Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar Leonard'la birlikte oynamıştık bir de. Arkadaşlar da siz like abone olmayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar efsane sandığı alacağım. Bundan sonraki video zaten son videomuz olacak arkadaşlar. Ve evet. Hadi kırmızı kuşumuza verelim. Kırmızı kuşumuz az kalmış. Eski gümüş seviyesine ulaştı arkadaşlar ve bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi ben bugün ne yaptım? Ben bugün ne yaptım? Evet, ne yaptım? Günlük meydan okuma oynadım. Ama geçilmedi. Çünkü boss harbi gıcıktı yani. Ben yani boss harbi saçma yapmışlar. Böyle o pervantilatörler var ya havaya uçuran. O, bir sürü onlardan koymuşlar. Yani boss havada uçuyor. Yani ondan sonra onu aşağı indirsek bile ona ulaşamıyoruz. Vantilatörle engel. Çünkü bayağı saçma bölüm yapmışlar. Ya bir şey diyeyim mi? Nasıl bir şansım kaderim var arkadaşlar. Ya en kötüsünü açtık. Zaten serimiz bitecek. Arkadaşlar ben buradan efsane sandığı satın alıyorum. Açtık. Ortadakini alıyorum arkadaşlar. Evet, efsane sandıklardan bayağı iyi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir tane şey mi çıktı gerçekten? O. Şimdi arkadaşlar bakın. Efsane ödül %2 ihtimalle. Destansı ödül %13 ve sihirli ödül de %85. Bizim o eski altın oldu herhalde bu. Evet, eski altın olmuş olabilir arkadaşlar. Şuradan da 9. seviye yükselt. Ben bunu anlamadım. Ne 9. seviye yükselt? Onu anlamadım arkadaşlar. Neyse biz oyunlarımızı arkadaşlar o zaman geçelim. Evet arkadaşlar şimdi boss bölümündeyiz. Zaten en son bölümde bu boss level'ına kadar gelmiştik. Ve bakalım bakalım bakalım. Güzel başladık. Maşallah 41 ya maşallah. İnşallah nazar değmez. Yani çok sıkıntı olur ya. Allah nazar değerse kafayı yerim arkadaşlar. Kafayı yerim. Vay be arkadaşlar. Engin Müzik serimiz de bitiyor. Aslında ya üzüldüm tabii yani. İster istemez ne kadar sinirlensek de o güzel bu yap güzel bir seri. Nostaljik bir seri olacak. Sen de kafanı vur ve öl. Hadi bakalım. Günlük meydan okumalardaki bosslar çok gıcık ama normal hikayedeki haritadaki bosslar biraz daha iyi arkadaşlar. Yani çok zorlamıyor. Oo. Bir şey değil mi? Üstteki domuz alttaki domuza kızdı sanki. Çok ilginç. Aynen aynen ama o üstte kaldı. Bu hiç hoş bir şey değil ya. Gerçekten hiç hoş bir şey değil.
Abi bir şey değil mi? Bak bu aralar benim kuşlar daha mı hızlı bitiyor? Abi ne ara benim 3 tane şeyim kaldı, kuşum kaldı. Vay anasını satayım. Neyse. Adamın içinden geçtik de. Neyse ya, şimdi bu şef domuz şey olabilir, böyle hızlı yani çaka ihtiyacımız olabilir, uzak bir yerde olabilir. Çakla hızlı bir şekilde onu vururuz. 60 elmas vereceğiz herhalde arkadaşlar. Yok abi yok, böyle bir şey yok ya. Tamam şimdi onu oradan düşürdük. Evet düşürdük. Ama düşürünce ne oluyor işte? Asıl olay o. Düşününce ne oluyor ya? Adamın ağzına vurdum ama adam işledi. Bak işledi şimdi, yalan yok. Adam işledi. Ama yani ben anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bu kadar basit evet. Ama yani bilmiyorum, kuşları çok mu hızlı atıyorum ben anlamadım. Kuşlarım çok hızlı tükeniyor arkadaşlar. 8 tane kuşumuz var zaten. Yani ekstra kuşla birlikte 8 kuş oluyor arkadaşlar. Diğer bölümümüze geçelim. Ve 140. bölüme gitti. Ona kadar gidebileceğiz mi bilmiyorum. Gideriz aslında yani. Diğer bölümde birlikte gidersek gideriz, gidemezsek zaten hiçbir zaman gidemeyeceğiz. Arkadaşlar zaten Angry Birds 2 serimizin yerine dolduracak bir seri zaten. Gene kanalımızın düzeni bozmayacak şekilde gene seriler gelecek. Pazartesi günü yeni seriye başlayacağız ve eski bronz mu olmuş? Yok. Eski bronz olmuş herhalde bunlar. Eski altın mı olmuş? Öyle bir şey olmuş. Şunları seçelim. Son bölümde ben bütün yani bayağı şey kullanırım. En son o tek atan büyü kullanırım. Aa, çok ilginç. Oo. Biraz ilginç oldu. O büyünün hiçbir işe yaramaması biraz üzücü oldu ama. Bir işe yaramadı zaten. Yani tamam. Ya ben şunu alayım arkadaşlar. Şimdi biz üçlü kuşlarla hiç riske atmayalım kendimize. Direkt böyle iterek düşürelim.
Hop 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 hop. Bayağı güzel oldu ya bence. Sol taraf gitti. Orta ve sağ taraf gitmedi. Şimdi orta taraf gitti. Kanka niye taksit taksit gidiyor hepsi? Çok ilginç. Boom! Bu kadar. Yalnız TNT patladı, adam aşağı düşerek öldü. İşte böyle de ilginç ölümlerle karşılaşabiliyoruz. Evet. Yapacak bir şey yok. Zaten kötü bir şey dedi. İlginç ölümler ilginç, garip, güzel oluyor yani. 5 level'ı varmış zaten, 5 level bize koymaz ya. Daha deminki bölümde şeyde level'da kaç level vardı arkadaşlar? Kaç oda vardı? Yani 6 vardı. 5 vardı herhalde. Bilmiyorum, tam dikkat etmedim kaç oda olduğunu ama. Hani kuşlarımız çok hızlı tükendi ama gene de aldık yani, 60 elmas verdik. Arkadaşlar sıradaki bölümümüze geçelim. Evet şimdi alalım alalım alalım. Zaten bu 29. video olacak arkadaşlar. Angry Birds'in 29. bölümü, diğer videoda 30. bölümle final vereceğiz. Ya şimdi neden final veriyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar sorabilirsiniz ve evet ben o kartı seçmedim halde o kartı bana verdi. Evet. Bir şey değil mi? En iyisi şu bence ya. İnşallah olur. İnşallah doğru bir seçim yapmışımdır. Vallahi hiçbir şeyle fark etmedi. Gene aynı şey, gene aynı şey ya. Bu nedir? Senin kafana şerim böyle. Ya ölmüyor. Bu öncenin şeyi de öldürüyordu. Angry Birds Space'te öldürüyordu mesela. Neden bitiriyorsun diye soracak olursa çünkü devamı var. Çekebilirim ama arkadaşlar bu Angry Birds 3000'lere kadar gidiyor. Yani 3000. 4000. Level'lara kadar gidiyor. Ya tabii daha da çekebilirim ama ya bayağı çıktık arkadaşlar ve ben de artık bitirmek istiyorum. Çünkü zaten hemen hemen hep aynı bölümler ve ya sıkılmadım aslında. Çok aşırı sıkılmadım. Devam ederim ama hep aynı bölümler hemen hemen yani. Ya bu Angry Birds 2'nin benim en sevmediğim yanı ne biliyor musunuz? Boss'ları. Hep o şey aynı boss'a geliyor. Şef domuz. Ondan sonra yaşlı adı amca domuz. Yaşlı bildiğin amca yani. Yaşlı domuz ve kral domuz ve ondan sonra tekrardan aşçı domuzla karşılaşıyoruz. Yani böyle bir döngü yapmışlar. Ama Angry Birds'ün kaçıncı versiyonundaydı? Hangi versiyonuydu? Bir versiyonu var. Angry Birds Friend de herhalde. Ben Angry Birds Friend'i de oynadım bu arada. Ya ben Angry Birds'ün arkadaşlar bayağı bir versiyonu oynadım da. Angry Birds Rovio vardı. Ondan sonra Angry Birds işte Space vardı. Friends vardı. Friend hala var da. Bayağı bir versiyon. Angry Birds yani bayağı bir oyunu var Angry Birds serisinin.
Arkadaşlar ben oynadıydım. Angry Birds Friend'deydi arkadaşlar. Orada bayağı farklı farklı bosslarla karşılaşıyorduk. Diğer bölümümüze geçelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna yani videomuzun sonuna birlikte sonuyla şereflendirmek için son büyümüzü alalım ve son büyümüzü basalım, evet. Çünkü ben buraya kuşla geçmekte harbi uğraşamam ya. Uğraşanı da ne gerek? Öyle arkadaşlar, Angry Birds Friend'de böyle uçan arabalarla savaşıyorduk. Ondan sonra böyle yumurtaları koruyorduk. Ondan sonra bayağı farklı farklı bölümleri vardı. Çok güzeldi. Tabii o zaman da yani küçüktüm. O zaman da daha da ayrı güzel geliyordu. Bilmiyorum, sürpriz geliyordu tabii. Şimdi oynasam yani onun gerçi Angry Birds Friend'i değiştirmişler de bayağı kötü bir oyun olmuş. Ben beğenmedim. Bayağı kötü olmuş yani. Önceden çok güzeldi. Saçma sapan bir şey getirmişler. Bilmiyorum. Ben beğenmedim. Bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda mı o bölümleri oynayacağız bilmiyorum. Yani oynanabiliyor. Öyleydi. Ama bu Angry Birds 2'nin harbiden şeyini beğenmedim ya. Boss sistemini beğenmedim. Yani ne oldu abi? Ha. Bir an var ya ölmedi bildiğin adam. Nereye düştün de ölmedin be reis? Domuz asıl reis ne? Öyle arkadaşlar yani keşke bu sisteminin getireceklerini hiç getirmeselermiş daha iyiymiş. Çünkü hiç güzel olmamış. Çünkü ben hep aynı bosslarla savaşmaktan açıkçası sıkılıyorum yani. Yani farklılık olması lazım. Harbiden farklılık olması lazım. Ama yok. Neyse. Bu bölümümüzde geçtik arkadaşlar. Şurada vedamızı bir güzelce yapalım. Diğer videomuzda tamamen veda yapacağız zaten. Angry Birds 2 oyunumuza tamamen veda edeceğiz. Güle güle diyeceğiz. 134. bölümde zor bölüm varmış. 134. Level zor level'mış. Neyse arkadaşlar o zaman videodan bakalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.